Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da arkadaş ekleme sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Kullanıcı adı yanlış olabilir, kullanıcı tanımadığı kişilerden istek gelmesini engellemiş olabilir. Bunları kontrol etmenizde fayda var. Bunlar dışında yine arkadaş ekleyemiyorsunuz. Arkadaş kotanız dolmuş olabilir. Detaylı destek için Discord'un yardım bölümünü ya support bölümünü ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.